Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'lerimi göstereceğim.
İlk Barbie ile başlayalım mı?
Evet, büyük Barbie ile. Evet arkadaşlar, büyük Barbie'm geldi.
Evet, çok güzel bir Barbie gerçekten. Bunun diğer kıyafetlerini de gösterelim mi?
Evet, gösterelim ama.
Göster bakalım.
Bunu az önce göstermiştik.
Böyle bir pantolonu var.
Böyle bir uzun pantolonu var.
Bunu da göster bakalım.
Bak, bu tavşanlı.
Evet, çok güzel.
İpi de var. Gördüm.
Şimdi bir diğer Barbie'ni vereyim mi?
Aha.
Bak bakalım, bir bu var böyle.
Bir bu var.
Evet. Başka diğerini de gösterelim mi?
Bak.
Bakalım.
Bile bunu
Evet, çok güzel ayakkabılarına bakın arkadaşlar.
güzel.
Gerçekten çok güzel ayakkabıları var.
Böyle pantolonu açılmıyor.
Evet. Bir diğeri de böyle melek bir Barbie. Kanatları var böyle.
Böyle de arkadaş olabilir.
Evet. Bir diğeri de böyle siyah saçlı Ebrar. Saçları aynı senin gibi.
Evet.
Bunun saçları aynı senin gibi değil mi?
Hayır, bu beyaz.
Göster bakalım nasıl bir şeymiş o da.
Böyle ayakkabıları var pembe.
Şöyle. Evet, pembe. Ebrar çok sever değil mi pembe rengi?
Evet.
Evet, başka?
Başka da
My Little Pony'ler var böyle. Pony'leri göster bakalım. Şöyle.
pony, hepsi poniyle.
Evet.
Diğer poniler de neredeydi?
Diğer ponileri de başka videomuzda gösterelim mi?
O zaman gösterelim başka videoda.
Tamam o zaman. Bu ponileri göstermeyelim şu an, değil mi?
Evet.
Tamam o zaman ponileri şu an göstermiyoruz. Barbie'leri bu şekilde. Gerçekten çok tatlılar. En sevdiğin hangisi peki Ebrar bunlardan? Şunlardan. Üçünden hangisini en çok seviyorsun? Bir tanesini seç.
Evet. Bu.
Onu mu en çok seviyorsun?
Evet. Çok tatlı ama. Bunun aynı büyük bir küçük.
Aynı senin gibi. <laughs> Evet.
Bu büyük, bu küçük. Bundan büyük yok.
Evet. Boy farkı çok fazla değil mi?
Bunun boyu farklı ama.
Evet.
Abone unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.